Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde organik bileşiklerin çizgi formülünden molekül formüllerini bulmayı göreceğiz. Hidrokarbonların yapılarına bakacağız arkadaşlar öncelikle. Alkan yapısının formülü C N H iki N artı iki, yani karbonun iki katının iki fazlası kadar hidrojen içerecek. Biz diğer formülleri de aynı bu şekilde bulup siklo ve pi bağı içermelerine göre formüllerini belirleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle her birinin temel yapısını C N H iki N artı ikiymiş gibi düşüneceğiz. Yapısında siklo veya pi bağı varsa bunlardan da ikişer hidrojen düşeceğiz arkadaşlar. Sikloyu da gördüğümüz zaman, yani halkalı bir yapı gördüğümüz zaman iki hidrojen düşeceğiz. Her bir pi bağı içinde yine iki hidrojen düşeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şu yapıyla başlayalım. Bu yapının anlamı şu arkadaşlar. Bu çizgilerin her ucunda ve birleşme noktalarında birer tane karbon var. Yani burada her uçta ve birleşim noktalarında birer tane karbon var demektir. Bunu biraz daha açık yazarsak şu şekilde olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Toplam beş tane karbon varsa bunda toplam iki katının iki fazlası, yani on iki tane de hidrojen vardır demektir. Kısaca şu çizgi formülü verilen bileşiğin formülü, molekül formülü, kapalı formülü C beş H on ikidir. Şu formülümüze, formülümüze bakalım arkadaşlar. Bu bileşikte bir, iki, üç ve dört tane karbon var. dört karbon varsa on tane de hidrojen varmış gibi düşüneceğiz öncelikle. Ama bakıyoruz ki yapısında bir tane pi bağı var. Her bir pi bağından iki tane hidrojen düşmemiz gerekeceği için C dört H on demeyeceğiz de C dört H sekiz diyeceğiz arkadaşlar. Şu kapalı yapıya sahip olan formül C dört H sekizmiş. Şu bileşiğimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane karbonumuz var. C sekiz ise iki katı on altı, iki fazlası on sekiz edecek. Ancak bu yapıda bir tane halka görüyoruz. Bu halkadan da, yani siklo yapıdan da yine iki tane daha hidrojen düşmemiz gerekecek ki doğru formülü bulabilelim. Dolayısıyla C sekiz H on sekiz değil de artık yapı C sekiz H on altı olacak. Şu formülü bakalım arkadaşlar. Toplam karbon sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. C altı iki katının iki fazlası on iki, iki daha on dört eder. Ancak yapıda bir tane halka var. Bundan dolayı iki hidrojen düşeceğim. Bir de pi bağı var. Bundan dolayı da yine iki hidrojen daha düşeceğim. Yani iki tane hidrojen bunun için, iki hidrojen de buradaki pi bağı için düşeceğim. Toplamda dört hidrojen düşeceğiz arkadaşlar. Formülümüz C altı H on oluyor.
Bu molekülümüzün kapalı formülü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. C on, H yirmi iki. bir, iki tane halkamız var arkadaşlar. iki halkadan iki kere ikiden dört hidrojen düşeceğiz. Dolayısıyla C on, H on sekiz edecek. Şu yapının kapalı formülünü buluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve şurada da bir tane karbon var. dokuz. C dokuz, iki katı on sekiz, iki tane daha toplarsam yirmi edecek. Arkadaşlar şurada bir pi bağı var ve bir pi bağı daha var. Toplam iki kere ikiden dört hidrojen düşeceğim için on altı olacak. C dokuz H on altı. Bu yapıya bakalım. Şurada bir karbon var uçta. Şurada da bir karbon var uçta. Dikkat edin arkadaşlar. Şurada da bir karbon var. Burası tekli bağ, burası üçlü bağ. Burada da bir karbon var ve burada da bir karbon var. Toplam bir, iki, üç, dört ve beş. C beş, H on iki eder. Ancak pi bağlarını düşelim. Birinci pi bağı, ikinci pi bağı, üçüncü pi bağı ve dördüncü pi bağı. dört kere ikiden toplam sekiz hidrojen düşmemiz gerekir. O halde bu formül C beş, sekiz hidrojen düşersem H dört eder. Şuraya bakalım arkadaşlar. Toplam karbon sayısını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. C yedi, H on altı olmalı. Ancak burada bakınız arkadaşlar, şurada bir halka var. Burada da bir halka daha var. Toplam iki kere ikiden dört tane hidrojen düşmemiz lazım siklodan dolayı. dört tane hidrojen halkalıdan dolayı düşmemiz lazım. Şurada da bir pi bağı daha var. Bunun içinde bir iki hidrojen daha düşelim. Toplam altı hidrojen düşülmüş olsun. Buradan altı hidrojen düşersek on tane hidrojenimiz kalır. Bu yapının molekül formülü C yedi H onmuş. Benzen molekülümüz var arkadaşlar. Benzen molekülünün toplam karbon sayısı altı tane. iki katının iki fazlası on dört yazıyorum buraya. Bir tane halkadan dolayı iki hidrojen düşeceğim. Halkadan dolayı iki hidrojen düştük. bir, iki, üç tane de pi bağı var. Her bir pi bağından üç tane düş, ikişer tane hidrojen düşersek toplamda altı tane daha düşeceğiz. sekiz hidrojen eksiltiyoruz arkadaşlar. C altı H altı olacak. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.